Bütün takipçi dostlarıma merhabalar, selamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Dünyanın kalorifer yani iklimleme sistemi tıkanıyor, çöküyor. CNN'in, uluslararası CNN'in yaptığı habere göre 5 araştırmaya göre, ayrı ayrı yapılan araştırmalara göre dünyamızın kalorifer sistemi durma noktasında. Nedir bu dünyanın kalorifer sistemi? Anlayabilmeniz için bu şekilde bu cümlelerle başladım videoma. Atlantik Okyanusu'nda bulunan akıntılar, denizdeki akıntılar duracak, durması bekleniyor. İklim değişikliği yüzünden, insanların iklimin dengesini bozması yüzünden. Bu akıntılar nasıl çalışıyor, ne etkileri var? Bunu kısaca dilim döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum, sizlere anlatmak istiyorum. Bunun ismini birçok kişi sizler muhakkak duymuşsunuzdur. Atlantik Okyanusu'nda olan bu akıntılara Golf akıntısı ismi veriliyor. Golf akıntısının önemi çok büyük. Dünyanın adeta bir kalorifer yani soğutma ve ısıtma sistemi olarak dünyadaki iklimin dengesini koruyan gerçekten büyük bir akıntı. Bunun yavaşladığı araştırmalarda meydana çıktığı iddia ediliyor. Ve yakın zamanda da en yakın 2030'lu yıllarda, en geç ise 2060'lı yıllarda bunun tamamen durması bekleniyor. Golf akıntısının dünyaya, iklime verdiği istikrar nasıl verdiğini dilim döndüğünce anlatacağım dedim. Hepiniz de biliyorsunuz, dünyamız güneşe doğru şöyle yatay bir şekilde döndüğünü söyleyebiliriz. Böyle olunca güney yarım küre, dünyamızın güney yarım küresi güneşten gelen ışınları adeta 90 derece olarak alıyor. Neredeyse 90 derece olarak alıyor. Kuzey yarım küre ise bizim de bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz kuzey yarım küre ise dik olarak almadığı için güneşten gelen ışınları burası güney yarım küreye göre daha az ısınıyor. Bu dengeyi nasıl sağlıyor dünyamız? Eğer bu golf akıntısı olmasa idi kuzey yarımküre daha soğuk, güney yarımküre ise çekilmez, dayanılmaz sıcak olurdu. Denizlerdeki olan bu akıntı, yani güney yarımkürede ısınan bu sular, deniz suları denizin üstünden, üst kısmından Grönland'a kadar, Avrupa'ya kadar akıyor ve bu akıntı sayesinde de kuzey yarımküreyi ısıtıyor ve iklimin çok soğumasını önlüyor. Aynı şekilde buraya sıcak olarak gelen, kuzey yarımküreye sıcak olarak gelen su da burada soğuyor elbette. Isınan su soğuyor, buharlaşıyor ve tuz oranı da arttığı için denizin dibine çöküyor. Denizin dibine çöken tuz oranı yüksek, ağır olan soğuk su tekrar geriye güney yarımküreye geri dönüyor ve aynı şekilde de bu soğuk su güney yarımkürenin çok fazla ısınmasını engelliyor. Yani soğutuyor güney yarımküreyi. Bu şekilde de dengeli bir iklime sahip dünyamız ve yaşanılabilir yerler daha fazla. Eğer bu akıntı durursa olabilecekler şunlardan: Kuzey Kutbu'ndan başlamak üzere Grönland'a, hatta İngiltere'ye kadar bu buzulların yayılması öngörülüyor. Aynı şekilde de Güney Yarımküre'nin de sıcaklardan yaşanılmaz hale gelmesi bekleniyor. Geleceği bu şekilde geleceği öngörülüyor. Bunun durması demek, araştırmalara göre ilk etapta buzulların erimesi, suların yükselmesi, kısa süreli kuzey yarımküre, kuzey kutbunun yaşanılabilir hale gelmesi olarak öngörülüyor ve sonra da birdenbire buz devrine girmesi bekleniyor. Kuzey kutbu buz devrine girerken güney kutbu, daha doğrusu kuzey yarımküre buz devrine girerken güney yarımküre ise haşlanıyor diyebiliriz. Bu şekilde buzulların Grönland'a kadar, Avrupa'nın yarısına kadar yayılması bekleniyor. Böyle korkutucu, tedirgin edici haberler tekrar başladı. Gerçekten bunlar gerçekleşirse, yani durursa bu Golf akıntıları, Atlantik Okyanusu'nda bulunan bu akıntılar gerçekten durursa olacaklar 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde, bu öngörülebilir bir şey. Ama iklim değişikliği, insanları suçlayarak, karbon ayak izi diyerek insanları tedirgin etmek bana pek inandırıcı gelmiyor. Bunların arkasında bir şeyler arıyorum, bir art niyet şahsen ben arıyorum. Bu Golf akıntısı Atlantik Okyanusu'nun sıcak suyunu dediğim gibi kuzeye, Grönland'a kadar taşıyor. Bu suyun, bu akıntının genişliği 100 ile 200 kilometre arasında olduğu söyleniyor. Saniyede bu akıntıda akan su miktarı ise 20 milyon metreküp olduğu söyleniyor. Eğer gerçekten bunlar olursa dünyamız yaşanamaz bir hale gelecek. Hem kuzey yarımküremiz hem de güney yarımküremiz yaşanmaz hale gelecek. Güney yarımküre aşırı ısınacak, kuzey yarımküre ise aşırı soğuyacak. Bu akıntının denge getirerek aşırı ısınmayı ve aşırı soğumayı önlediği biliniyor, söyleniyor. Ve bu akıntının durması olasılığının bu yüzyılda %50'den fazla olduğu araştırmacılar tarafından iddia ediliyor. Bu akıntıların gerçekten gözle görülebilir bir şekilde yavaşladığı görülüyor ama dramatik etkileri bulunmamakta. 1970'li yıllarda da benzer araştırmalarla dünya halklarını korkutmuşlardı. Dünyayı buzul devri bekliyor demişlerdi. Şimdi ısınıyor, sonra soğuyor diyorlar. İnsan kötü diyorlar, insan kirletiyor diyorlar, insan dünyayı ve dengeyi bozuyor diyorlar. Bu küreselcilerin her yaptığı araştırmaya, her dediğine artık inanmak istesek de inanamaz hale geldik. Çünkü bir bir yalanları meydana çıktı. Dünya halklarını kandırdıkları bir bir meydana çıktı. Bunu koronada gördük. Bunu ticari gelirlerini artırmak için kullandıklarını, insanları kaygı vererek, korkutarak pazar paylarını artırmak istediklerini her sektörde gördük. Madem çok dramatik bir yöne doğru gidiyoruz, insanları suçlamak çok kolay, gerçekten çok kolay. İnsanoğlu sıfır karbon izi dahi yapsa dünyanın iklimine yapacağı katkı %30'u dahi bulmadığı araştırmalarda görülüyor. Yani taşın altına eline koyacaklar bu dünyayı kirleten uluslararası şirketler, insanlar değil. 8 milyar, 8,5 milyar insan gerçekten seyahat etmese, bisikletle her yere gitse, karbon ayak izini mümkün olduğunca düşürse dahi iklimin değişmesine engel olamıyor. Taşın altına elini koyacaklar, bizleri gene suçluyor. Dünyayı kirletenler bizleri, insanlar suçluyor diye ben düşünmekteyim. Elbette iklim değişimine inanıyorum ama iklimi değiştiren 8 milyar insan değil, birkaç milyon insan olduğunu düşünüyorum. Uluslararası şirketlerin sahipleri hatta o kadar dahi olduğunu düşünmüyorum.
Yani küçük sayıda bir insan isteseler karbon ayak izini, iklim değişimini, iklimin değişmesini durdurabilirler. 8 milyar insan yapsa dahi bunu başaramıyor. Bizlere petrolle çalışan arabaları satan onlar, elektriği petrolle üreten onlar, kömürle üreten onlar, bizleri suçlayan da onlar. Umarım bu araştırmalar doğru araştırmalar değildir. İklimin değişmesini elbette hiçbirimiz istemeyiz. Endişeli bir haber ama ben endişe duymuyorum. Artık inanamıyorum bu araştırmalara da. İnanmak istesem de inanırlıklarını yitirdiler. O yüzden inanamıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.